Alo. Ha kızım. Ha eşidemeyeyim, acık bağır. Ha nereden arıyorsunuz? Uydu. Televizyon uydusu ha. Ha, yok kızım, ben normal uydu kullanayım ha, para vermeden bedava. Ha. Kampanya yapacaksın. Ne kadar? Ana otuz lira. Ha? E, bedava izleyeyim ya ben şimdi otuz lira niye vereyim? Kaliteli yayın. Neydi? H mi di? H D ne kızım? Ha. Yüksek görüntü. Ha iyiciymiş. Yüksek görüntü için otuz lira vereceğim ha. Gündüz kuşağı. Gündüz kuşağı var. Ne var gündüz kuşağında? Film var ha. Kızım ben hep tarlada olayım ya gündüz kuşağında karıyla birlikte. Kim izleyecek onunla? Yok yok. Gelmez bize onunla, gelmez. Gelmez kızım. Ta koydum ben, o yüzden gelmez bize. Ha ne izleyeceğim ben akşam haberler izleyeyim yatayım kızım. Yatsudan sonra ha. Yok yok onu siz şeylere taktırın. Çarşıdakilerine taktırın ha. Köyde işimize yaramaz kızım onlar bizim ha. Hadi. Takmıyor kim gelecek? Takmıyor sen mi geleyim? Ha şimdi takmıyorsan gelebilirsen düşünürük bir şeyler. Ha. <laughs> Şaka diyeyim şaka hadi. Kapa. Aksiyi bak la sen.